Merhaba.
Hoca beni bir çek, ikimizi de at. Bir tane de bizi bir görsünler.
Sen yine çarşıya gelmişsin.
Ben üç ay oldu gelmedi buraya.
Öyle mi? Köyde miydi? Köyde miydin?
İstanbul'daydım.
Ha iyi. Ne yaptın İstanbul'da?
Çocuklar yana gittim. Öyle üç beş gün geldim geldim.
Ne yapıyor çocuklar?
Çalışıyorlar İstanbul'da.
Hangi semtteler?
Değişik semtlerde, Sultanbeyli'de, Kapaklı'da, Tekirdağ'da.
Sultanbeyli'deki ne iş yapıyor?
Bu gemide çalışıyor.
O gemide.
He.
Güzel. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Allah.
Ramazan sohbeti mi?
Ramazan sohbeti yapıyoruz. Seni de gördüm şöyle karşımda, o kadar hoşuma gitti ki.
Daha yazmıyorsun, ne oldu?
Nasıl?
Yazı yazmıyorsun daha.
Yazmam ben.
He?
Yazı yazmam.
Bıraktın mı? Bıraktın mı? <laughs>
Tabii.
Ya bırakma, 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 bırakma arkadaş. Yazı da yaz. Bak şimdi bazı şeyler var.
Haber alıyorduk, senden haber alıyorduk ya. Ne var ne yok.
Yazıyorum, yazıyorum.
Bazı şeyler var senin yapacağın.
Yine yazıyorum.
Fikret abi hayırlı işler.
Sağ ol.
Çek bakalım şu Bekir'i de çek. Allah bana Bekir'i. Aha, aha yakalandık. Bana bak. Koy Mehmet bak Mehmet Hoca koy ya ne alacağız ya. Yakalandık ha burada bak.
Evet.
Görüyor musun? Yakaladılar bizi ha.
Hı hı.
Haftaya gene gel. Bir de bak. Zaten o yürüsün ister mi bunları? Yok yok yok. Ne diye geldin ya? Nereye geldin? Peki bu diye. Nasıl bahçede var peki? Nane var. Bu yok yani.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Gel buraya vur bak.
Adam bayrağı çekmiş. Biraz daha çekmiş yukarıya.
Sağ ol, teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba. Ne haber?
Merhaba, hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Bu nedir bu?
Bu yayık.
Ne işe yarar?
Ayran yaymak için.
Ayranı yaymak için.
Evet.
Ne kadar şey yapacağım?
Bir, bin lira.
Bin lira da e, yapılışı nasıl?
Yapılışı şöyle, yoğurdu koyuyorsun.
Tabii yoğurt...
Çalkalıyorsun. Böyle çalkalıyorsun.
Çal, çalkılı. Ne kadar? Kaç saat?
Duruma göre yağın olmasına kadar yapıyorsun.
Hı. Bir kilo yoğurt koydum. Evet.
Bir kilo yoğurt koydun, yarım saatte o çalkalıyor.
Ne kadar yağ çıkar?
Artık onu bilemem. İneğin durumuna bağlı.
Öyle mi?
Hayır.
Bir kilo, en az bir kilo çıkar, bir kilo, iki kilo, bir buçuk kilo.
İyi. Çok güzel. Harika. Ondan bir ara alır ben yaparım.
İnşallah. Ne haber?
Çekicin yarılmış ya.
Olsun. Şimdi şundan sonra çekiç yarılır. Ne yaptın? Sekiz haber geliyor.
İçeriden baktım, bin lira alacağım, bir kilo mu?
Olur ya, tamam bir şey yapmaz. Kapalı kutu içinde olacak ama kutunun içindeki kutuyu nereden bileceğim? Onlar hangi markadan koyuyor?
Kazanırsa iyi ya zam yapar. Senin o verdiğin parayı alır geri. Sana ben bir şey söyleyeyim.
Bir şey olmaz, ben belediyenin altına vuruyorum. Belediyenin altına vuruyorum.
Baba iki yüz elli lira olur mu? yüz lira nerede oturuyor? Kaçtan yapıyorsunuz? altmış lira, elliden yaptım.
Fikret abi çekiyor, bak dikkat et.
Eminönü'nden kendini izle biraz sonra Eminönü'nden. Kendini Eminönü'nden.
Evet Fikret amcam hoş geldin.
Hoş bulduk. Pazar olsun.
Sağ ol, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Güzel, güzel görünüyor mu?
Çok güzel. Harika. Siz ne alıyorsunuz şimdi buradan? Ayva.
Yılların özlemini geçiriyorum. Bakıyorum neler var.
Hı hı.
Ve senden biri görmedim böyle.
Oo, güzel.
Bakayım bakalım.
Tabii bakın bakalım.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Merhaba.
Ege bir tane seçime kalırsa aynen adaylığımı koyuyorum.
Ama aynı yardım olursa, aynı yardım devam ederse değil mi?
Yok aynı olsun.
Çek şöyle muhtarlarla çek bizi gel. Gel bakayım sen.
Abi gel yanıma gel.
Çay oldu. Var var. Pazar üzerinde.
Hadi çek Fikret Baba çek. Çek Fikret Baba.
Ya hayır bugün topla
Arkadaşlar adaylığını açıklıyor.
Toplantı var. Nerede?
Ben belediye başkanının yanındayım.
Ha, orayı ziyaret edeceksiniz. Peki. Hadi bakalım. İyi günler.
Ne olacak bu memleketin hali?
Yapılıyor, görmüyor musun?
Bu memleket dedim, Görele için söylemiyorum.
Ha, anladım.
Burası yapılıyor.
Ben iki bin istedim efsaneyi. Ondan sonra bu efsaneyi baktı. O efsaneden de bin beş yüz istedim, ondan iki bin istedim. Öyle kolay değil ki ya. Şimdi buna bir de tabancayla şey vurulacak.
Vernik.
Tabancayla vernik vurulacak buna. Böyle. Öyle kolay iş değil ya.
Kaç günde bir tane kafes?
Bir haftada bir kafes çıkıyor.
Çok güzel.
E gözü ağrıyor insanın. Devamlı uğraşılmıyor. Yaş gidiyor tabii.
Kaç yıldan beri bu meslek?
on üç yaşımdan beri yapıyorum.
O güzel. Kuş yakalama.
Babasından kalma meslek.
Şimdi bizim bir öğretmenimiz vardı. Böyle bir kafes yaptım, götürdüm. Aile bilgisi dersi vardı. Geldi babama dedi ki Mehmet Efendi yaptın kafeste dedi. Oğlan dedi, Taner dedi, benden dedi on mu bekliyor dedi, tamam mı böyle. Babam da demiş ki tabii Allah rahmet eylesin, o öğretmenimiz de ölmüştür. Taner demiş yapıyı yirmi lira yirmi beş liraya bunu satıyor demiş, yani ben ne yapacağım demiş ya. Gel buyur otur demiş, Taner'i de çağıralım yapsın demiş. Orta birden beri yapıyorum bunu. Evet. Sağlamdır, böyle atsam da kırılmaz.
Hangi kuş türleri var?
Bunlara kanarya da girer, saka, florya, iskete kuşları girer. Muhabbet kuşu girmez.
Karga?
Karga olmaz. Kumru girer, kumru. Kumru kuşlarını çoğalttık Görele'de.
Beni çok çek.
Çektim.
Bir şey alacağım yani.
Ankara Sincan'dan iki saat yedi dakika.